Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir bakım sonrası tekrar güncelleme notlarını paylaşacağım video ile karşınızdayım. Daha önce paylaştığım tüm güncelleme notları videolarına açıklamalarda bulunan linklerden ulaşabilirsiniz. Bugün günlerden yirmi altı Mart ve oyunda son zamanda yaşanan bağlantı sorunları ile ilgili önemli bakımlar yapıldı. Son günlerde Altar sunucusunda hesapların oyuna giriş ekranında askıda kalma sorununun büyük ölçüde giderildiği söylenmiş. Artık oyuna giriş ekranında askıda kalma problemi yaşamayacaksınız. Entity Game Discord adresinden zaten her gün düzeltilen sorunlar birer birer yazılıyor. Bununla birlikte bağlantı sorunları için çok merak edilen telafi paketleri açıklandı. Şu an için sadece ilk telafi paketi açıklandı. İlerleyen günlerde diğer telafi paketleri de gelecek. Telafi paketlerini iki aşamada verecekler ve ilk telafi aşaması açıkçası beni hiç memnun etmedi. Oyun içerisinde L'ye bastığınızda Event Amblem, Ascent Scroll ve Lunar Tattoo verildiğini görüyoruz. Ascent Scroll bir adet. Bunun yanında üç günlük Event Amblem ve üç günlük de Lunar Tattoo verilmiş. Şimdi bunları teker teker kırdıralım ve karaktere sağladığı yararlara bakalım. Kavunumuzu attık. Evet, V I P Manager Julia'ya geldim. Buradan Tattoo Exchange diyorum. üç günlük Tattoo'yu seçtikten sonra zaten burada sadece Lunar Tattoo gözüküyor. Lunar Tattoo'yu seçtim ve üzerime Lunar Tattoo geldi. Lunar Tattoo'nun faydalarına gelirsek yüz elli H P, otuz defans ve yüzde iki damage arttırıyor. Bunun yanında ağırlığınızı da iki yüz arttırıyor. Lunar Tattoo tam olarak buraya takılıyor. Şimdi Event Amblem'e geçelim. Bu ekranda ilk olarak üçüncü seçeneğe tıkladım ve açılan listeden Emblem Exchange'e tıklıyorum. Bu listede zaten Event Emblem şeklinde görebileceksiniz. Event Emblem Exchange'e tıkladıktan sonra burada üç günlüğü seçmemiz gerekiyor. üç günlüğü seçtikten sonra Event Emblem de karakterimizin üzerine geldi. Event Emblem'in de faydalarına geçecek olursak yüzde yirmi X P artışı, elli defans artışı, üç yüz ağırlık artışı ve iki N P artışı. Event Emblem tam olarak buraya takılıyor ve Event Emblem takıldığında şekildeki gibi karakterinizin üzerinde bir Event sembolü var. Ascent Scroll zaten B D V'lerden sonra aldığımız B D V Scroll.
Ascent Scroll'u da doğrudan basabiliriz. Ascent Scroll'da sizin aldığınız X miktarını altmış dakika boyunca arttırıyor. Evet, ilk telafi paketlerinde verilen hediyeler üç günlük Lunar Tattoo, üç günlük Event Amblem ve bir adet Ascent Scroll. Bu hediyeler oyunda premiumlu olun ya da olmayın tüm kullanıcılara gönderildi. Bununla birlikte eğer L'niz çok doluysa L'deki eşyaları aldıkça bu eşyaların otomatik eklendiğini göreceksiniz denmiş. Telafinin ilk aşaması şekildeki gibi bu şekilde gerçekleşti. Bakalım telafinin ikinci aşaması nasıl gerçekleşecek? Özellikle telafinin ikinci aşamasında tabii ki herkes premium sürelerine ekleme bekliyor. İlerleyen günlerde tekrar oyunda bir güncelleme ya da bakım olursa video çekerim. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir başka Knight Online videosunda görüşmek üzere.